Merhabalar, İngilizce 5000 kelime listesi video serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videomuzdaki ilk kelime toplamda 828. kelimemiz concert ifadesi konser anlamına gelmekte. Own, sahip olmak fiilidir. Aynı zamanda kendi anlamında zamir olarak da kullanılır. My own car dediğimizde benim kendi arabam demiş oluyorum. Disturbance, rahatsızlık demek, aynı zamanda bozukluk anlamına da geliyor. Weight, ağırlık demek, aynı zamanda yük manasına da gelir weight ifadesi. Resistance, direnç, karşı koyma, resistance anlamlarına gelen bir ifade. Resistor ifadesi de tıpkı resistance gibi direnç anlamında kullanılır. Opposition, muhalefet, karşıtlık, zıtlık gibi manalara gelir. Russia, Rusya demek. August, aylardan Ağustos anlamına geliyor. Paradise, cennet demek. Aden anlamına da geliyor. Aden biliyorsunuz cennet bahçesi anlamına da geliyor. Cennet bahçesi demek. Paradise, cennet, Aden anlamlarında kullanılır. Tower, kule demek. Manage, işletmek anlamına geliyor. İdare etmek, yönetmek manalarında kullanılabilir. Aynı zamanda üstesinden gelmek anlamında da kullanılır fiil olarak. Head, baş, kafa manasındadır. Lead, yol göstermek, önderlik etmek, liderlik etmek manalarında kullanılır. Aynı zamanda elementlerden kurşun anlamına da geliyor. Oversee, denetlemek, gözetmek manasında kullanılır. Run, koşmak demek. Akla gelen ilk anlamı, ilk kullanılan anlamı koşmaktır. Aynı zamanda çalıştırmak, bir şeyi çalıştırmak manasında da kullanılır. Veya yönetmek manasında da karşımıza çıkabilir. Kullanım yerine göre. Coach, koç, antrenör demek. Aynı zamanda fiil olarak kullanılırsa hazırlamak, eğitmek manasında da kullanılır. Punctual, dakik demek. On time'la aynı anlama gelmekte. Advertising, reklamcılık, ilan gibi anlamlara geliyor. Advertisement yine aynı şekilde reklam, reklamcılık, ilan gibi manalarla eşdeğerdir. Bu manalarda kullanılır. Reception, resepsiyon, kabul anlamına geliyor. Guided tour, rehberli tur demek. Push, itmek, zorlamak anlamına gelir. İsim olarak kullanılırsa da yine itiş manasında kullanılabilir push ifadesi. Male customer, erkek müşteri demek. Customer müşteri, male erkek anlamında. Dolayısıyla erkek müşteri demek male customer. Female kadın demek, male erkek demek. Laundry çamaşır.
Yer yer çamaşırhane gibi de düşünülebilir ama çamaşır manasına gelmekte. Wheel tekerlek demek. Fiil olarak da yine dönmek anlamında kullanılabilir. Blow üflemek veya üfleme isim olarak da kullanılabilir. Blow ifadesi üflemek fiilidir. Evet, böylelikle videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.